Merhaba arkadaşlar, ben Taner Yılmaz. Eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Şu an inceleyeceğimiz araç nokta düzeltme aracı ve düzeltme aracı. İkisi birbirine çok benzediği için ikisini aynı anda göreceğiz. Photoshop derslerine kısa kısa başladığımız derslerde araçların birçoğunu gördük. Ben bazı araçlara değinmedim çok kullanılmadığı için. Artık uzun uzun videolara da başlayacağız, geniş anlatımlara. Aracın nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Sonra uygulamayla göreceğiz. Bu araç grubu inanılmaz kolaylık sağlıyor bize. Özellikle manipülasyon, montaj ya da rötuş yapan arkadaşlar için vazgeçilmez bir araç. Ben kafama göre ismi söylüyorum ama işaret ettiğim araç işte, yani nokta düzeltme fırça aracı, düzeltme fırça aracı. Bu iki araca bakacağız. Klavyemizden J harfine basarak aracımızı seçiyoruz. Fırçalarda anlattığım tüm özellikler bu araç için geçerli. Yani fırça ayarımıza benzeyen bir ayar var. Klavyemizin alt tuşuna basıp mouse'umuzda sağ kliklersek sağa sürükleyerek fırçayı büyütebiliriz. Sola sürükleyerek fırçayı küçültebiliriz. Ekranda görünen ipuçları da bizim fırçamızın çapını, sertlik derecesini bize söylüyor. Aynı şekilde yine klavyemizden alt tuşuna mouse'umuzun sağ kliğine basılı tutup yukarı aşağı sürüklerirsek bu sefer de fırçamızın sertliğini ayarlayabiliyoruz. Sertlik ne işe yarıyor? Hemen belirleyici olsun diye bir örnek vereceğim. Hatta ikinci aracı seçeyim, o daha iyi olacak. Fırça aracımızı biraz büyütelim ve oldukça yumuşak bir araç seçelim. Bu alanı ben kopyalayacağım. Yumuşak bir fırçayla bunu böyle kopyaladık. Hemen geri alayım işlemimi. Ctrl Z ile geri alıyorum. Fırçamı sertleştim. Yine aynı yer benim hafızamda. Tıkladım. Bakın ikisinin arasındaki fark. Şimdi nokta düzeltme aracına gelelim. Neler yapabiliriz? Her şeyden önce benim çalışmalarımda kullandığım yöntem, layer'ımdan bir tane kopya oluşturuyorum. Layer'dan bir tane çoğaltmak için ne yapabiliriz? Background'umuzu sürükler, artı işareti üstüne bırakırsak layer'dan bir tane kopyalar. Evet, sağ klik yapıp katmanı çoğalt dersek çoğaltır ama ben en çok kısa yolu kullanıyorum. Onun da kısa yolu Ctrl J, jandarma. Layer'ımı çoğalttım. Bu görsel üzerindeki bazı noktaları düzeltmek istiyorum. Fırçamın boyutunu küçültüyorum. Çünkü ne kadar büyük olursa o kadar çok alanda çalışma yapacaktır. Siz düzeltmek istediğiniz alana göre fırçayı sürekli boyutlandıracaksınız. Alt tuşuma bastım, sola sürükledim. Buradaki lekeyi yok etmek istiyorum. Üzerine bir kere tıkladığımda o lekeyi yok edecektir. Şu anda tamamen yok oldu. Bu şekilde başka hiçbir tuşa basılı tutmadan ben düzeltmek istediğim alanların üstüne birer kere tıklayarak o alanları düzeltebiliyorum. Şimdi bunu yaparken fırça neyi baz alıyor? Fırçanın büyüklüğü kadar alandaki diğer renklerin, diğer desenlerin ortalamasına göre bir çalışma yapıyor. Yani ben buraya tıkladığımda, şuraya tıkladığımda şu etraftaki renkleri baz alıyor. Genel skalayı. Buraya tıkladığımda bu pembe renkleri baz alıyor. Şimdi farklı yerlerden de birkaç nokta Silelim. Peki bunun dışında daha uzun bir alanı düzeltirsek ne olacak? Farz edelim ki şu kırışıklığı düzeltmek istiyorum ben. Üzerine tıkladım, basılı tutarken sürüklüyorum. Burada bir düzeltme işlemi yapıyor. Burada şuna dikkatinizi çekerim. Ne kadar düzeltirse düzelsin. Bakın orada kenarlarda bir fluluk, bir pudra hali oluştu. Geriye alınca göreceksiniz bakın. Bunun için fırça ayarını zaten tavsiye ediyorum size. Daha küçük bir fırça kullanırsak alanı biraz daha az etrafına yayarak yaptı. Dikkat ederseniz her seferinde burada bir düzeltme yapıyor ama değişik de bir leke bırakıyor. Yani bizi tatmin etti mi? Bu etmedi. Geri gelelim. Bütün işlemlerimi geri aldım Ctrl Z ile. Şimdi ikinci araca geçeceğiz. İşte bu ikisi aynı mantıkla çalışıyor demiştim. Yine fırçamızı küçültelim. Demik kadar yapalım belki. Evet. Düzeltme aracındaki fark şu. Boyayacağınız ya da değiştireceğiniz alana farklı bir alandan bir renk tanımlıyorsunuz. Ben burayı düzelteceğim. Ancak sen kılavuz rengi, çizgisi, desen olarak şurayı al. Hemen gösteriyorum. Alt tuşuna bastığımda bir hedef işareti çıktı dikkat ederseniz. Buraya ben diyorum ki şuradan örnekleme yap. Buraya geldim. Alt tuşuna basılı tutuyorum. Mouse'umla buraya tıkladım. Şimdi buraya geldiğimde mouse'um biraz önceki tıkladığım yeri hedef alarak boyamaya devam edecek. Ben nereden sürüklemeye başlarsam bu ilk tıkladığım yerden hep örnek alacak ve benimle birlikte hareket edecek o da. Buraya tıklamıştık. Mouse'umla sürüklüyorum. Bakın artı işareti çıktı. Artı işareti de bana kopyaladığı yerleri gösteriyor. Yani ben diyor ki buraya bakıyorum ve bunu yapıyorum. Evet, şimdi işlemimiz çok daha başarılı oldu daha öncekilere göre. Bununla leke düzeltme işlemi yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Yine buraya tıklayarak farklı alanlardaki lekeleri de düzeltebiliriz. Ve tabii aklımıza şu gelebilir. Niye bu böyle güzel bir şey yapıyorken ben niye öbür aracı kullanayım? Hep bununla yaparım. İşte deminki dediğim gibi bu tecrübe kazandıkça sizin de göreceğiniz bir şey. Aslında öyle olmuyor pek. Bazen siz bir alanı işaretleyip burada düzeltme yaparken oraya diğer alanlardan da leke attığı için o düzelttiğiniz yerin, bakın dikkat ederseniz burada da güzel bir düzeltme yapmış olmadı. Düzelttiğiniz yerin desenini değiştiriyor. Bir önceki nokta düzeltme aracımızla bu işlemi yapalım. Biraz önceki yeri düzeltelim. Tabii ki bu daha farklı bir sonuç verecek ama bunun verdiği sonuç diğerkinden daha iyi. Hatta ben bunu şöyle yapabilirim. Biraz daha geçişi yumuşatalım. Fırçamızı biraz daha büyütelim ve bir nokta halinde düzeltelim. Anlatabildim mi? Yani her zaman kopyalama işlemi çok mantıklı olmayacaktır. Bunu kullanı kullanı göreceksiniz. Aracın birkaç özelliğine değindik. Şimdi biraz daha inceleyelim. Aracı seçtiğimizde Yukarıdaki menülerde bize farklı seçenekler sunuyor. Biraz önceki anlattığım alt tuşuna basarak yaptığımız yumuşatma, fırçayı büyütme, küçültme, sertleştirme işlemlerinin menüdeki halleri. Yani buradan böyle büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Ben genelde kısa yollarını kullanıyorum. Şimdi şurada demin kısa yolla göstermediğim bir şey var. Bu noktadan tutup itip çekerek bunu daha elips ya da daha düz yapabiliyorum. Sizin çalışma yapacağınız alana göre fırçanın elips olması uygun olabilir. Demek ki şuradaki yaptığımız işlem gibi mesela şöyle. O zaman onu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben çok kullanıyor muyum? Hayır, kullanmıyorum ama kullanılabilecek bir araç mı? Evet. Yani bazı yerlerde size büyük kolaylıklar sağlayabilir. Bu menüden anlatacağım diğer bir özellik de aralık özelliği. Bu aralık özelliği ne işe yarıyor? Yine fırça aracında da bu özellikler aynı. Şimdi aralığı ben çok kısa tuttum. Yani ben bunu sürüklediğimde doldurarak gitti gördüğünüz gibi. Peki aralığı biraz daha açarsak ne olacak? Biraz daha zıplayarak gidecek. Aralığı yükseltmek o fırçanın aralarda sekmesine neden olacak. Hemen yanına gelelim. Mod kısmında bazı özellikler var. Şu an bunlara değinmiyorum. Bu özellikler aslında layer katman özelliklerinde de olan özellikler. Bunları tek kelimeyle anlatmak çok zor. Katmanları incelerken değiştir, çoğalt, açıklaştır, koyulaştır, ekran özellikleri ne işe yarıyor? Onlara bir bakalım. Ondan sonra buradaki şeyi çok daha kolay anlayacaksınız. İçeriye uygun alanı seçili bırakmışım. Bu şu demek. Ben burada yaptığım işlemi buradaki içeriye uyduracak. Peki doku oluştur dersek ne olacak? Yine ortalama tenden aldığı renk ve desen mantığıyla bir doku oluşturacak. İçeriye uygun dediğimizde ise yine buraya bakacak tene, bu içeriye uygun bir alan oluşturacak. Yani deminki gibi dokulu yapmayacak. Yakınlık eşleşmesi kısmına bakalım. Bakın şimdi ben burada bir tarama yaptım. Çok aslında iyi bir örnek olacak. Hatta şöyle yapayım. Şu dudaktan bir alan da bu buraya kopyalamış oldu. Çünkü yakınlık eşleşmesi yap. Yani şuralara bak, ne gerekiyorsa onu yap dedik. Biz bunu bu seçeneği değil de diğer seçeneği kullanırsak, yani içeriye uygun seçeneğini kullanırsak o zaman buradan bir alan kopyalamış olmadı. Tüm katmanları örnekle dediğimizde diğer katmanları da işe dahil edecek. Burada yine açı derecesi var.
Şimdi bu ne işe yarayacak? Bu araç zaten fırçalarda da göreceğiz bunu. Basınç ayarı yapabilmemizi sağlıyor. İyi de mouse'la nasıl bu işi yapacağız? Bu daha çok pen kullanırsanız, yani kalem kullanırsanız, çizim tableti kullanırsanız daha doğrusu orada sık sık başvuracağınız bir araç. Şimdi devam edelim. Modelimizin yüzündeki bazı noktaları düzeltelim. Siz ne kadar makyaj yaparsanız yapın illa ufak tefek rutuş yapılacak yerler kalacaktır. Bu arada tabii ki ben çekimlerimde çok makyajı sevmiyorum işin doğrusu. Yani modelin yüzünü pudra ile makyajla doldurup sonra çekmek istemiyorum. Çünkü bana biraz mermersi görünüm veriyor. Çünkü pek tercih ettiğim bir şey değil. Bunun dışında bu tür düzeltmeler için hazır filtreler var. Onları da kullanmıyorum. Hazır filtreler de yine aynı şekilde surat mermer gibi oluyor. Özellikle gelin damat çekimlerinde bunları çok görürüz. Ben doğal dokunun biraz da korunması taraftarıyım. Onun için çok fazla da bulanıklaştırmadan, matlaştırmadan bu işlemi yapmayı seviyorum. Biraz daha çok uğraştırıyor evet, ama daha gerçekçi oluyor. Devam edelim. Modelimizin yüzündeki bazı alanları düzelteceğiz. Biraz daha hızlı yaptığımızı düşünelim. Şuradan almak istediğim, demin denerken almıştık bazı noktaları. Belki buraları videoda hızlandıracağım. Burada saçımız uzanmış. Bu saçı buradan alacağız. Evet, çalışma yaparken en zor olan kısımlardan biri iki rengin kesiştiği noktalardır. Yani burada çenedeki renk daha açık, boğaz altı biraz daha koyu. Şimdi burayı biz düzeltmeye kalkar isek bakın ne sonuç alacağız. Program kendisine göre bir hesaplama yapıp orayı düzeltmeye çalışacak. İşte bu gibi durumlarda işlemlerimi geri aldım Ctrl Z ile. Hemen düzeltme aracını kullanıyoruz. Buradan ben bir alanı örnekliyorum. Diyorum ki bu alan doğrultusunda gidecek bu. Bizim kullandığımız düzeltme aracı, yani örnek renk alarak, örnek desen alarak kullandığımız düzeltme aracı aslında bir nevi de kopyalama aracı oluyor. Ama daha sonra göreceğimiz stampadan farkı şu. Seçtiğimiz özelliklere göre oraya bir yamama değil de bir benzetme yapıyor. Evet, çeneye devam edelim. Şurada Halen bir alan var düzeltilmesi gereken. Ben söylemiştim ama tekrar söylüyorum. Örnek almak için alt tuşuna bastım. Nereden başlamasını istiyorsam mouse'umun oraya tıkladım, bıraktım ve yeni yapacağım alanı sürüklemeye başladım. O zaten bana kopyaladığı alanı da gösteriyor. Nereden kopya aldığını. Şimdi bakın, dikkat ederseniz şurada küçük bir noktacık oluştu. Hemen onu ben yok edeyim. Çünkü kopyalarken o noktayı da bir sonraki alana kopyalayacak. Şunu da yok edeyim. Bunlar çok belirleyici unsurlar. Yeni bir alan seçtim ve çene altına devam ediyorum. Şurada dikkat ederseniz bozuk bir alan var. Şuralarda birkaç yerin rotuşlanması lazım. Buradan alanımı seçtim. Geldim. Ha, bu arada bunu yapmanın daha kolay yolu var mı? Var tabii ki. Ama şu biz incelediğimiz araç düzeltme aracı olduğu için ben bununla yapmayı gösteriyorum. Aslında bu alandan kopya alıp buraya yapıştırıp benzetmek daha kolay olacak. Arada bu kadar farklılık var. Görebiliyoruz herhalde. Şu çenedeki kesik kısım yok oldu. Şimdi birkaç rengin düzeltilmesi lazım. Hemen buraları düzeltelim. Şu siyahlıkların alınması lazım. Dediğim gibi farklı yolları var. Bu renkleri uydurmanın farklı yolları var ama biz bu araçları kullanarak bunu yapmaya çalışacağız. Öğrenmeye çalıştığımız araç bu olduğu için. Şuradaki gölgeyi belki biraz daha buraya kopyalarsak çok daha iyi olacak. Bunu da altından. Şu yaptığım işlemi biraz açıklayacağım. Bu arada arkadaşlar bu dersi anlatırken hani şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Ha, yapıyorsunuz ama çok güzel olmuyor. Yani insanlar mis gibi yapıyorlar bunu, tertemiz oluyor diyebilirsiniz. Dediğim gibi amacım bu görseli çok güzel yapmak değil. Bu aracı en iyi kullanabilmek. Farklı farklı yöntemler kullanarak bunu çok daha kolay yapabiliriz ama maksat aracı öğrenmek. Burada biraz önce yaptığım işlemi açıklıyorum şimdi. Niye öyle yaptım? Ben buradan çene altına koyu bir gölge koydum. Şimdi bu çizgi gibi durdu. Bunu yumuşatmam lazım. Başka bir alan alıp bunun kenarında gezersem program o alanla bu alanı birbirine eşleştirmeye çalışacak. Devam edelim. Çenemizin böyle güzel olduğunu düşünüyoruz. Evet, özellikle açık alanların ışığını alırken çok işimize yarayacak bir işlem bu işlem. Layer'ımdan bir kopya daha oluşturayım. Aradaki farkı görebilelim. Layer'ım Ctrl J ile kopyaladım. Jandarmanın J'si. Şimdi şurada bir değer var. Dağılma. Yani bizim yaptığımız işlemin kopyaladığımız yerde ne kadar dağılacağını gösteriyor. Şimdi 7 dağılma oranıyla bunu yaptık. Bunu küçültelim. 1 ile yapalım. 1 ile nasıl olacak? Aradaki farkı görebiliyorsunuz herhalde. Yani bu rakam yükseldikçe kopyaladığımız alanın dağılma özelliği yükseliyor. Hemen hızlı hızlı geçeyim buraları.
Özellikle bu aracı kullanırken dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi tekrar eden desenlerin oluşmaması. Şurada olduğu gibi. Tekrar eden desenler oluşursa eğer görsele uzaktan baktığımızda böyle halı deseni gibi ya da kumaş deseni gibi kötü bir görüntü bırakacak. Evet, şimdi görselimize şöyle bir uzaktan bakalım. Yaptığımız değişikliği görelim. Sanırım fark ediliyordur. Hemen burayı geçelim. Alnımızdaki şu alanı düzeltelim. Şu anda düzeltme fırça aracını kullanıyorum. Nokta düzeltme aracını kullanmıyorum. Aradaki farkı göreceğiz. Şimdi nokta düzeltme aracını alayım. Alt tuşuna bastığımda dikkat ederseniz uyarı veriyor. Örnekleyemezsiniz diye. Bir görelim mi? Şimdiye kadar yaptığımız işlemlerle aracı biraz özetleyecek olursak, nokta düzeltme fırça aracı ve düzeltme fırça aracı iki aracı kullandık. Nokta düzeltme aracında herhangi bir kopyalama vesaire başka bir yerden örnek alma işlemi yapmadık. Şurada gösterdiğim gibi bazı alanları yok etmek, düzeltmek, artık adına ne derseniz onun için kullandık. Bu etrafındaki diğer alanları baz alarak işlemi yapıyordu ve benzetmeye çalışıyordu. Şimdi küçük alanlarda gördüğünüz gibi hemen yok edebiliyoruz ama alanı büyük seçersek, ben şu kadarını yok edeyim dersek ne olacak? Biraz fırçamızı büyütelim ve o alanı tamamen tarayalım. Yine örnekleme işlemi yapacağı için bakın birden orayı yok etmeyecek. Etrafındaki birkaç şeyi de oraya kopyalayacak. Şurada olduğu gibi. Hemen geri gelelim. Yani dolayısıyla nokta düzeltme fırça aracı da aslında büyük alan taradığımızda yapacağı örnekliği de yaptığı örneklemeyi de o alanın oranını da yaptığı için etraftaki başka şeyleri de oraya kopyalamaya çalışacak. Şurada gördük. Ama burada bir noktayı silmek istersek çok daha başarılı. Hatta daha küçük bir alan dersek çok daha başarılı. Çünkü örneklemeyi ona göre yaptı. Düzeltme aracında ise fark şu. Yine bunda da düzeltme yapabiliyoruz. Fakat bir desen tanımlıyoruz. Tanımladığımız desen alt tuşuna bastığımızda artı işaretimiz çıktı. Hedef işaretimiz çıktı. Tıkladım. Bu hedefi al. Şimdi sürükleyerek yaptığım çalışma alanına o hedefi kopyala. Şimdi ben bırakmayacağım hiç mouse'u. Bakın yukarıya çıkacağım. Çizginin üstünden geçecek. O çizgiyi de buraya kopyalamaya çalışacak. Bunu neye göre yapıyor? Çalışma yaptığınız alanın koyuluğu, açıklığı, bunların hepsi birer faktör bunu kopyalarken. Yani ben şu alanı Buraya kopyalamak istersem bakın etrafındaki zemindeki renk vesaire benzediği için neredeyse tamamına yakını kopyaladı. Fakat bu alanı surata kopyalamak istesem o kadar koyu yapmayacaktır. Çünkü buradaki zemini de baz alacaktır. Ama ben ısrarla etrafında büyük gezinirsem bu sefer daha çok gezindiğim alanı buraya kopyalamaya çalışacak. İki aracın arasındaki en büyük fark bu. Fırça büyütme, küçültme seçeneklerini anlatmıştım. Sağ klikte bunların arasında yer alan bir seçenek. Sağ klikle de fırçamızı büyütüp küçültebiliriz. Sertliğini ayarlayabiliriz. Hemen şu görseli tamamlayalım. Son haline gelelim. Sanırım bayağı bir yol kat ettik. Bu araçla yaptığımız işlemler bizim için yeterli diye düşünüyorum. Neleri değiştirmişiz ya da düzeltmişiz. Bu kadar değişiklik yapmış olduk. En son bitmiş halinde bir göstereyim size ne olacak. Son halimizi şöyle bir uzaktan görelim. Böyleydi. Bu hale geldi. Biraz göz içlerinde aydınlatma, işte makyajda biraz koyulaştırma, hafif düzeltmeler vesaire yaptıktan sonra rötuşladığımız fotoğraf bu hale geldi. Şimdi hemen son bir işlem yapalım. Buradaki sandalyenin köşesinin artık görünmesini de istemiyoruz. O zaman düzenleme fırça aracımızı alalım. Şuradaki desenin uygun olduğunu düşünüyorum. Alanımı seçtim. Alt klik ve mouse'umla tıkladım. Deseni kopyaladım. Zaten burada neyi kopyalayacağını bana gösteriyor. Aslında hizalamayı da bu şekilde yapabilirsiniz. Burası iyi mi? Evet, iyi dedim ve burayı rötuşlamaya devam ediyorum. Şimdi buradaki desenin aynısını bana burada oluşturdu. Eğer bu sizi rahatsız ediyorsa, demin ki dediğim gibi tekrar eden desen olduğunu düşünüyorsanız, işte bir alanda şunu hafifçe yok ederek oradaki benzerliği de kaldırmış olursunuz. Ve böylece görselimizi tamamlamış olduk. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.